Tarzıma. Arkadaşlar şekilde A B C'de bir kare demiş. Tamam. A B C'de bir kare ise bilmen gereken bunun bütün kenarları birbirine eşittir hocam. Burada hemfikir miyiz? Hemfikiriz. Karenin dört kenarı birbirine eşitti. Şimdi A'dan C'ye ne yapmış? Köşegen olmuş. Köşegen ne yapardı? Açıyı kırk beş derece bölerdi. Bunu hemfikir miyiz? Hemfikiriz. Bu karenin özelliği dostlar. Şimdi hocam ben size ne dedim her zaman? Ee, bir yani doksan derece ihtiyacım var. Senin trigonometride. Şimdi ben şuradan diki vursam dostlar. O zaman burası kırk beş değil midir? Çünkü niye bak doksan, kırk beş, kırk beş üçgen olacak. Hocam şu özellik neydi şu özellik? Bura doksan, bura kırk beş, bura kırk beş ise burası A, burası A ise burası neydi? A kök iki değil miydi? O zaman benim sekiz ise gençler benim o zaman burası dört kök iki. Şu kenarda dört kök iki demek değil midir? Çünkü niye? kırk beş derece olduğu zaman bir kenarın kök iki katı hipotenüsü verecekti. dört kök ikinin kök iki katı nedir? sekizdir. Bak hipotenüsü verdi. Şimdi gençler bak şu üçgeni tarıyorum bak şuraya alıyorum bak büyütüyorum bak şu üçgeni alıyorum bak. Taradım gördünüz. Şimdi burası ne? dört kök iki. Burası ne? sekiz kök iki. Burası ne? Bilmiyorum. Burası ne bilmiyorum. Burası doksan derece olduğunu biliyorum. Hocam hemen soruya baktığın zaman ne gördün? Ampul yanması lazım. Bak doksanın karşısı sekiz kök iki. Bu açının karşısı dört kök iki. Dikkat, yarısı mı? Yarısı. O zaman sana hemen otuz doksan yani otuz altmış doksan üçgen çağrıştırmadı mı? O zaman senin bu açı değerin otuz. O zaman bu açı değeri ne olacak? altmış derece olacak gençler. O zaman gel şu yapalım. Şuradaki açıyı da ben buldum mu? altmış derece buldum. E benim E açım ne oldu gençler? Şöyle yaptım böldüğüm zaman burası kırk beş geldi. Burası altmış geldi. E tamamını soruyordu bana gençler. Tamamı da ne olacak? yüz beş derece olacak. Bak bu soruda şöyle bir yıldızı yapıştırıyorum dostlar. Bak bir sürü bilgi öğrendiniz. Bunları lütfen not almayı unutmayın. Bir kere yazın, unutmayın gençler. Belki biliyorsunuzdur, önemli değil. Ama yazın, ama yazın, ama yazın. Tamam mı gençler? Bunu sizden